Merhaba. Bugün seninle paylaştığın o kaynakları, yani sınav hazırlığının en sıcak, en kritik son dönemine ait öğrenci notlarını, analizleri biraz konuşalım istiyoruz.
Evet.
Sınava tamı tamına 22 gün kalmış. Yani bu eşikte zamanı en verimli, en akıllıca nasıl kullanabiliriz? Biraz bunun üzerine kafa yoracağız. Görevimiz bu yani, bu dönemi anlamlandırmak.
Kesinlikle. Temel amacımız aslında bu notlarda sıkça vurgulanan bir kavram var ya, geçici konfor.
Evet.
İşte o anlık rahatlama arayışına karşı sende bir farkındalık oluşturmak. Ve tabii kalan süreyi nasıl kalıcı bir başarıya, hani notlarda geçiyor ya, ömürlük konfora çevirebilirsin. İşte bunun yollarını biraz daha netleştirmek istiyoruz senin için. Kaynaklarda bunu söylüyor zaten. Bugün atacağın doğru adımlar yarının sağlam temelini oluşturuyor aslında.
Bu geçici konfor meselesi cidden ilginç. Kaynaklar bir yandan diyor ki son 22 gün paha biçilmez.
Çok değerli.
Çok değerli. Ama diğer yandan da tam bu dönemde birçok öğrencinin işte ne bileyim sosyal medya, diziler ya da başka anlık kaçamaklarla o değerli saatleri nasıl kaybettiğini anlatıyor.
Maalesef.
Notlardan birinde geçen şu cümle çok çarpıcıydı. Geçici konfor uğruna fırsatlarınızı tüketmeyiniz.
Evet.
22 gün kala zamanı konfor için değil, net için kullanın. Yani bu sadece bir tavsiye gibi değil, bayağı bir uyarı gibi geldi bana.
Tabii kesinlikle bir uyarı. Çünkü o anlık rahatlama, hani belki o an iyi hissettiriyor, bir ödül gibi geliyor ama kaynakların da işaret ettiği gibi asıl büyük hedefi, yani o uzun vadeli başarıyı, tatmini riske atıyor.
Evet.
İşte tam burada notlardaki o zamanı harcamak ve kullanmak farklı şeylerdir ayrımı devreye giriyor bence.
Aa evet, o ayrım önemli.
Çok önemli. Harcamak sanki bitirip tüketmek gibi ama kullanmak bilinçli bir tercihle geleceğe yatırım yapmak demek bu bağlamda. Özellikle bu son düzlükte yani her saatin değeri katlanarak artıyor resmen.
Peki, anladım. Bu kullanma eylemi pratikte neye benziyor olabilir bu 22 günde? Yani notlar sadece ders çalışın mı diyor, yoksa daha stratejik bir şey mi öneriyor? Mesela TYT için ayrı, AYT için ayrı bir taktik falan bahsediliyor mu bunlardan?
Şöyle, kaynaklar doğrudan bir reçete sunmuyor tabii ama satır aralarında aslında stratejik bir yaklaşımı işaret ediyor. Mesela zamanı net için kullanın lafı, bu genel bir tekrar yapmaktan ziyade belki de eksiklere odaklanmayı.
Anladım, hedefe yönelik.
Aynen, hedefe yönelik.
Belki deneme sınavı analizlerini daha derinlemesine yapmayı, özellikle AYT gibi alanlarda daha kritik, daha çok puan getiren konu başlıklarına yoğunlaşmayı ima ediyor olabilir. Yani lafın kısası kalan zamanı en yüksek verimle değerlendirmek. Sadece saatleri doldurmak değil yani. O saatlerde ne yaptığın önemli.
Anlıyorum.
Hani o meşhur laf var ya, zararın neresinden dönersek kârdır.
Evet, evet.
O anlayış da burada devreye giriyor. Son ana kadar yapılabilecek iyileştirmeler mutlaka var.
Anlıyorum. Bir de şey dikkatimi çekti. Geçmişteki çabaların boşa gitmemesi gerektiği vurgusu. Şöyle bir ifade vardı.
Evet, o da çok önemli.
İyi ya da kötü bir noktaya gelmiş olsanız bile son basamakları iyi kullanarak önceki emeklerinizin hakkını verin. Bu özellikle hani yorgunluğun, belki biraz umutsuzluğun başladığı anlarda çok güçlü bir motivasyon cümlesi olabilir sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Aylardır tırmanılan bir dağın zirvesine son adımları atmak gibi bir his veriyor insana.
Çok, çok iyi bir benzetme. Bu sadece bir tavsiye değil, aynı zamanda bir sorumluluk hatırlatması gibi aslında. Aylarca süren o çabanın, uykusuz gecelerin, fedakarlıkların karşılığını alabilmek için son adımların sağlam atılması şart.
Evet.
Kaynaklar da bu noktada kısa süreli mutlulukları uzun süreli başarılara tercih etmemeliyiz diyerek bu fikri iyice pekiştiriyor.
Hmm.
Yani o anlık bir pes etme isteği ya da aman biraz ara vereyim düşüncesi aslında tüm geçmiş yatırımı riske atabilir. Bu son 22 gün önceki tüm çabaları ya taçlandıracak ya da maalesef
Evet ya da tam tersi olacak.
heba etme potansiyeli taşıyor.
Gerçekten son günlere farklı bir ağırlık katıyor yani. Peki o zaman tüm bu analizleri, notları şöyle bir süzgeçten geçirdiğimizde senin için ana çıkarım ne olurdu? Bu 22 günlük süreç için en damıtılmış mesaj ne sence?
Bence ana mesaj şu. Bu son 22 gün bir bitiş çizgisi değil aslında. Geleceğe şekillendirecek kritik bir kaldıraç noktası gibi düşünmek lazım.
Kaldıraç noktası, güzel ifade.
Evet. Geçici rahatlama anları, o anlık kaçamaklar çok cazip gelebilir, anlıyorum. Ama bunlar uzun vadeli hedeflerinin önündeki en büyük engeller olabilir. Kaynakların ısrarla vurguladığı gibi bilinçli çaba ve odaklanma. Bunlar kısa vadede bir fedakarlık gibi görünse de aslında o ömürlük konforun ve gerçek başarının anahtarı.
Anladım.
Notlardaki o net ifadeyi tekrar hatırlayalım mı? Anlık zevkler için ömrünüzün kalitesinden ödün vermeyin. Bu sadece sınav başarısı için değil, aslında genel bir hayat prensibi olarak bile okunabilir yani.
Kesinlikle. O halde bu derinlemesine incelemeyi sana özel bir düşünce egzersiziyle bitirelim. Bugün belki sonra yaparım dediğin bir tekrar ya da sadece 10 dakika bakayım diye başlayıp uzayan bir mola, Kaynaklarda geçen o belki de bir ay sonra ben şimdi ne yapacağım diye düşünürüz kaygısıyla nasıl örtüşüyor olabilir sence? Bu kalan sayılı günü sadece sınavı geçmek için değil de gelecekteki hangi hedefin, hangi başarın için bilinçli bir yatırım aracına dönüştürebilirsin? Biraz bunun üzerine düşünmeni isteyelim.